Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz. Sizlere Yalı Çapkını dizisinde yıldızı parlayan iki oyuncunun Mert Ramazan, Demir ve Afra Saraçoğlu'nun yepyeni fotoğraflarını sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir birlikte yepyeni çekimlerle yer alıyor arkadaşlar. Herkes onların gerçek hayatta nasıl olduklarına, gerçek hayatta birbirleriyle aşk yaşadıklarına dair söylentiler var arkadaşlar. Sizler için ikilinin yepyeni fotoğraflarını sizler için paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik bu kadar. Anında her şeyden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum.